Mesleğimi neden yapıyorum? Çünkü çocukluğumdan beri çok obur bir insanım. Yani yemek yemeyi seven, yemek düşünmeyi seven, hani böyle hayata karşı aç bir insanım yani yemeğe karşı. Ve yemek yapıp insanlara keyifli bir vakit geçirtip, içirip, yedirip sonrasında böyle küçük bir alkış almak, eline sağlık denmesi yani süper bir mutluluk veriyor.
Yeni bir menü ya da yeni bir tabak üzerine çalışırken kendince o tonunu nerede nasıl buluyorsun ve o yeni menü, yeni tabak nasıl çıkıyor?
Yani çok güzel Fransız şeflerin de aslında hep üzerinde durduğu bir cümle vardır. Hani şeytan gerçekten detaylarda gizlidir. Bence her işte böyle. Özellikle yemek işinde, çünkü herkes yemek yapabiliyor. Yemek herkesin günde en az iki kere düşündüğü, herkesin bir şekilde evde yapmak istediği. Hepimiz yemek yiyoruz, yemek zorundayız. O yüzden hani çok ortak bir konu. Ama bunu böyle bir sanata dönüştürmek veya bir restoranda bir fiyata, bir fiyat biçip bunu satabilmenin güzelliği de arkasındaki detaylarda gizli. Bence bu detaylar sadece yemekte değil, o yemeği nasıl sunduğunuzla da alakalı. Yani nerede sunuyorsunuz, nasıl bir müzik dinliyorsunuz, o yemeği tanıtan garson nasıl kelimeler kullanıyor, içten birisi mi, değil mi veya işte sizin psikolojinizi anladı mı, hani nereden muhabbete giriyor size, hepsiyle alakalı bence. Tam hani sorduğun sorunun cevabı, şu an ben yeni menümü yapma aşamasındayım. Genelde de hep sancılı bir süreç oluyor bu açıkçası. Çünkü bir konuya aslında ne kadar hakimseniz o kadar cesaretli olmanız gittikçe zorlaşıyor diyebilirim. Çünkü hani tekniğini düşünüyorsunuz, onun hazırlığını düşünüyorsunuz. Nasıl çıkabilir, nasıl olabilir? Çünkü her hayal ettiğim şeyi yapamıyorum. Çünkü bir kontekst var, bir lokasyon var, bir marka var. O markayı seven bir misafir kitlesi var ve onlara özel bir şey yapmak gerekiyor. Mantarımı toplarken sonrasında mutfağa girdiğimde hani zamanında hani on sene, on beş sene evvel her zaman tabağa ne eklesem diye düşünürdüm. İşte şunu da mı eklesem, şu cipsi de mi koysam, şunu da mı eklesem. Şimdi artık zamanla e, bu tabaktan neyi çıkartabilirim'e gelmeye başladı. Esasında hani detaylı bir basitlik e, aramaya başladım. Ne kadar şeyi çıkartırsam o kadar fazla aslında özünde olan birkaç malzemenin güzelliğine odaklanmış oluyorum. E, oraya küçük bir detay eklediğinizde e, o detayın da uyumlu olması gerekiyor. Yani bir ot ekliyorsanız o naneyi hani naneye yakışmayan bir yemeğe değil, gerçekten o naneyi eklediğinizde o süs olarak veya bir şey olarak eklediğiniz naneyi o tabağa tamamen böyle ileri götürmesi için eklemek gerekiyor. O detaylar e, fark yaratıyor.